Merhaba, 1851 yılında bir telgraf hattı üzerinden gerçekleştirilen ilk EFT işleminden beri günümüze kadar gelen süreçte dijital dünya ve finans dünyası birlikte hareket etmeye devam ediyor. Artık günümüzde bu dünyaya fintech diyoruz. Ve yakın zamanda da sizlerle paylaştığım bir videomda fintech kavramının ne olduğunu az çok anlatmaya çalışmıştım. Bugün sizlere çok yakın bir zamanda literatürümüze girmiş olan açık bankacılık sisteminden kısaca bahsetmek istiyorum. 2015 yılında İngiltere'de başlayan açık bankacılık sistemi ülkemizde de artık yavaş yavaş keşfedilmeye başladı. Hatta Akbank gibi, Garanti Bankası gibi, İş Bankası ve Kuveyttürk gibi bankalar bu konuda altyapısını hazırladı ve gerekli adımları attılar. Peki nedir bu açık bankacılık? Başlangıcı veri paylaşımı diyebiliriz. Bankalar üzerinden yapmış olduğunuz her işlem bir veri oluşturur. Yani siz bir EFT yaptığınız zaman bu sizin hesap hareketinize yansır ve bu sizinle alakalı bir veri oluşturur. Artık günümüzde hemen hemen bütün şirketlerin ve bütün bireysel müşterilerin birden fazla banka hesabı var. Ama bildiğiniz gibi bu banka hesaplarını ayrı ayrı mobil bankacılıklar ve internet bankacılıkları kullanılarak görüntüleyebiliyorsunuz. Ve işte bu noktada açık bankacılık sistemi tek bir ekran üzerinden bize bütün banka hareketlerimizi ve bütün banka verilerimizi görme imkanı veren yepyeni bir teknoloji, yepyeni bir fintech diyebiliriz. Tabii şahıslar için, yani bireysel müşteriler için de faydalı olan bu sistem belki de günümüzde şirketler açısından gerçekten muazzam avantajlar sağlayacaktır. Avantajlara geçmeden önce süreç nasıl ilerliyor ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi siz şahıs olur, şirket olur fark etmez. Bir banka müşterisisiniz ve üçüncü parti bir şirket, yani bu açık bankacılık uygulamasına siz müşteri olarak bir onay veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bankalardan verilerimi alabilirsin. Açık bankacılık uygulaması sizden aldığı bu izinle bankalara gidiyor ve diyor ki Atalay Sami Şirolu bana verilerinin paylaşılması konusunda izin verdi ve bu verileri benimle paylaşmanızı istiyorum şeklinde bir talepte bulunuyor. Banka açık bankacılık uygulamasından almış olduğu bu talep üzerine size geliyor ve diyor ki şu uygulama sizin verilerinizi almak istiyor ve sizden izin aldığını söylüyor. Bu izin gerçekten var mı şeklinde sizden teyit aldıktan sonra banka açık bankacılık uygulamasıyla verilerinizi paylaşıyor. Peki şimdi gelelim az önce bahsettiğimiz avantajlara. Şirketler açısından avantajlarıyla başlamak gerekirse bir kere en önemli şeylerden biri tek bir ekranda bütün nakit akışınızı yönetme imkanı buluyorsunuz. Gene aynı şekilde tek bir ekran üzerinde Gelir ve giderlerinizi, yani hesaplarınıza gelen bakiyeler ve hesaplarınızdan çıkan bakiyeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi bankadan ne oranda komisyon ödemişim, hangi bankadan hangi oranda krediyi kullanmışım, bu kredilerin aylık taksitleri nelerdir şeklinde tek bir ekrandan bütün işlemlerinizi, yapmış olduğunuz bütün işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bu konuda gerçekten bu uygulamalar sizlere direkt buralardan PDF ya da Excel formatında bu verilerin hepsini tek seferde verip tek seferde de sizin kendi muhasebe kayıtlarınıza girmenizi sağlama imkanı da vereceklerdir de. Bu da muhasebe anlamında hatayı sıfıra indiren bir durum. Ve tabii ki tüm ödemelerinizi tek bir ekran üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da manuel işlem yapma zorluğundan, işlem kalabalığından, hesap ekstreleri içerisinde boğulma konusundan şirketleri kurtarıyor ve finans ve muhasebe elemanlarını daha verimli, daha etkin, daha katma değerli alanlarda kullanma imkanı sunuyor şirketler açısından ve tabii ki de verilerini daha düzgün bir şekilde analiz etme ve kaydetme imkanı sağlıyor. Peki bireysel müşteriler için ne gibi avantajları oluyor bu açık bankacılık uygulamalarının? Çok ilginç tavsiyelerde bulunabiliyor ki bu arada bu akıllı tavsiyeleri hem bireysel müşteriler hem de şirket, ticari müşteriler için veriyor bu açık bankacılık uygulamaları. Ne gibi tavsiyeler bunlar? Mesela bizim harcama alışkanlıklarımızı analiz edip bizim için değerli tavsiyeler verebiliyor bu uygulamalar. Yani sizin mesela hangi hazır giyim mağazalarından alışveriş yaptığınızı verilerinizden analiz ederek şu mağazada bizim uygulamamızı kullanmış olduğunuz için %25 indirim imkanınız bulunmaktadır şeklinde size kampanyalar da sunabiliyor. Bunu niye yapıyor? Bu mağazayla anlaşma yapıyor. Mağazaya müşteri kazandırıyor. Kendisi de kendisine kayıtlı müşterilerin memnuniyetini sağlamış oluyor. Ya da iş daha da ileriye gidiyor. Mesela bir ev krediniz var ve bu ev kredisini ödemekte zorlanıyorsunuz. Gene yapay zeka yardımıyla verilerinizi, harcamalarınızı analiz ederek şuraya fazla harcama yapıyorsunuz ya da gereksiz harcama yapıyorsunuz. Buradan harcamalarınızı kısarak ev kredinizi ödeme imkanınız olabilir şeklinde size gene akıllı tavsiyeler verebiliyor. Ve tabii ki de ev kredisi konusunda en uygun oranlı krediyi size hangi bankanın sunacağını da elbette ki tavsiye ediyor. Bahsettiğim gibi bu sistemin doğuşu henüz 2015 yılı. Ülkemizde zaten daha yeni yeni bu anlamda adımlar atılıyor. Fakat ilerleyen yıllarda bu teknolojinin tamamen finans sistemine hakim olması söz konusu olabilir. Ki son yıllarda yapılan araştırmalara göre insanlar artık veri paylaşımı konusunda daha açıklar. Veri paylaşımı konusunda da müşteriler tarafından onayların verilmesi sonrasında yapay zeka teknolojisinin gelişmesi, IT ekiplerinin, büyük bankalarının IT ekiplerinin yoğun çalışmaları sonrasında bu teknolojinin çok daha iyi noktalara geleceği kuvvetle muhtemel diyebiliriz. Bu arada bu hizmetleri sadece büyük bankalar vermiyor. Girişimciler, farklı şirketler, e-ticaret şirketleri de bu anlamda önemli yatırımlar yapıyorlar, önemli geliştirmeler yapıyorlar. İlerleyen yıllarda bu alanda da ciddi bir rekabet söz konusu olacak ki dediğim gibi bu sadece bankalarla kısıtlı bir sistem değil. Ki ülkemiz de gerçekten ödeme sistemleri konusunda belki birçoğumuz çok fazla bilmiyoruz ama dünyada açık ara önde olan, başarılı olan ülkelerden biri. Gerçekten çok ciddi girişimler, çok ciddi yatırımlar aldı. Bu anlamda da Türkiye'nin açık bankacılık uygulamaları konusunda çok iyi yerlere geleceği aslında bekleniyor. Ve bu da ülkemize gerçekten önemli döviz girdileri sağlayabilme ihtimali bulunuyor. Türkiye'de bankacılık çok ciddi bir teknolojik altyapıya sahip. Açık bankacılık sistemiyle yurt dışı bankalarıyla rekabet eder hale gelebilirsek Türk bankalarının sermaye yapısında güçlenmeler olacak ya da dünya bankacılık sisteminde önemli pozisyonlarda söz sahibi olma durumumuz söz konusu da olabilecektir. Bu konuyla alakalı çok farklı içerikler üretmek istiyorum. Sizin de açık bankacılık uygulaması konusunda tavsiyeleriniz, fikirleriniz olursa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Onları buradan duyurmayı çok isterim. İlerleyen videolarda açık bankacılık sisteminin şu ana kadar geldiği noktayı daha somut örneklerle, ki az önce bahsettiğim Türkiye'nin ödeme sistemlerinde dünyada açık ara önde olduğu örnekleri de daha detaylı olarak anlatacağım videolarla karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.